Merhaba, benim adım İzrar Sude. Bugün arkadaşlarımla güzel bir proje yaptık geri dönüşümle ilgili. Atıkları, kullanılmayan eşyaları atmayalım, onları dönüştürelim.
Yaptığın projeyi göster kızım. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş, 19 Mayıs İlkokulu'nda okuyorum. Size şimdi projemi tanıtacağım. Ben geri dönüşmek istiyorum. Bir ağaçta sen kurtar.
Ve
Ve benim projem bu robot.
aferin sana.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Toprak.
Size.
Çöpleri size yaptığım projemi anlatacağım. Buraya bir kalemlik yaptım. Gazete koydum.
Evet. Böylece
Böylece
kağıttan
kağıtlar çöpe, doğa atılmadı doğaya.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Erdem. 19 Mayıs İlkokulu'nda okuyorum. Benim projem bu. Geriye bak, doğanı düşün, ileri bak, olacakları düşün.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Miray. Yaptığımız kağıt atıkları size göstereceğim.
size göstereceğim ya. Gel göster bakalım kızım. Ne yaptın?
Benimki burada. Biliyorsunuz kağıtlar bir yere, camlar bir yere, plastikler bir yere gidiyor.
Evet. Önce kağıtların atıldığı yer. Burası camların atıldığı yer. Burası da plastiklerin atıldığı yer. Teşekkür ediyorum Miray.
Arkadaşlar benim adım Ece Naz. Kağıtları doğaya atmayalım.
Göster. Yaptığını göster kızım. Ne yaptın? Evet, sen de orada bir geri dönüşüm kutusu yaptın değil mi? Güzel bir şekilde. Üstteki midir? Bu. Evet, bunu yaptın. Geri dönüşüm işaretini yaptın. Aferin sana kızım.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe Süleyman.
Evet, kağıtları
Kartları atmayalım.
geri dönüşme.
Geri dönüşümü kullanalım.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ceren. Kağıt atıkları doğaya atmayalım.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerime. Kağıt atıklardan
Güzel şeyler yapalım.
Güzel şeyler yaptık. Benimki şu.
Oku bakalım ne yazmışsın. Ağaçlar
Ağaçlar kağıt olmasın, çöp
olmasın.
olmasın, kağıdı can ver. Merhaba arkadaşlar, ben Ali Barut.
Ben bir slogan yaptım.
Ben bir slogan yaptım.
Söyle şimdi. Göster. Göster. Geleceğini düşün.
Geleceğini düşün, kurtuluş, geri dönüşüm.
Aferin Ali.
Arkadaşlar benim adım Baturay. 19 Mayıs İlkokulu'ndan geri dönüşü dünyayı kurtarır. Çevremizi temiz tutalım, hayatımızı kurtaralım.
Merhaba, ben Mehmetcan. Kağıtları boşa vermeyelim, çöplüğe atalım, güzel şeyler yapalım.